Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanlarda altını çok seven bir padişah varmış. Sadece sevdiği yetmiyormuş, üstelik kimde altın varsa fakir fukara demez, herkesin elinden altınını alırmış. Ve padişah olduğu için insanlar ondan korkarmış, altınlarını verirlermiş ona. Ve yine o ülkede yaşayan bir horoz varmış. Bu horoz çok adil bir horoz. Bütün kümesteki tavuklarına eşit davranan, onlara çok iyi davranan, bulduğu her şeyi kümesine getiren, onlarla paylaşan bir horozmuş. Bir gün çöplüğü böyle eşerken, yiyecek ararken bu horoz bir tane altın bulmuş. Çok sevinmiş tabii. Altını eline almış, bir yüksek bir yere çıkmış, ötmeye başlamış. Üürü demiş, ben bir altın buldum. Üürü ben bir altın buldum deyince padişah bunu duymuş. Adamlarına demiş ki ben duydum, siz duymuyor musunuz demiş. Bak horoz altın bulmuş, gidin demiş alın altınını. Bu adamlar horozun arkasına takılmışlar. Horoz kaçmış, onlar kovalamış. Horoz kaçmış, onlar kovalamış. En sonunda horozu yakalamışlar. Altını elinden almışlar. Horoz hiç korkmamış. Yüksek bir tepeye çıkmış. Üürü demiş, padişah altınımı aldı. Üürü padişah altınımı aldı deyince padişah kızmış. Götürün demiş, atın altının üzerine. Bağırıp beni rezil etmesin demiş, ötmesin. Adamlar get al demişler, altının kadar konuş. Atmışlar horozun üzerine altını. Horoz altını almış, daha yüksek bir tepeye çıkmış. Üürü demiş, padişah benden korktu. Üürü padişah benden korktu. Deyince padişah çok sinirlenmiş. O kim oluyor da demiş ben ondan korkacağım. Gidin demiş yakalayın, hem altını alın demiş hem de kesin. Güzelce bir yemek yapın, ben horozu yiyeceğim demiş. Bu adamlar yine takılmışlar horozun peşine. Horoz kaçmış, onlar kovalamış. Horoz kaçmış, onlar kovalamış. En sonunda horozu yakalamışlar. Horozu kesiyorlar. Horoz ötmeye devam ediyor. Üürü bu ne keskin bıçak. Üürü bu ne keskin bıçak. Neyse temizlemişler tüylerini, tencereye koymuşlar. Horoz pişerken tencere kaynıyor. Horoz gıdıklanıyor. Üürü bu ne kaynar kazan. Üürü bu ne kaynar kazan. Horoz pişmiş, koca bir tabak suyuna pilav yapmışlar. Horoz da kızartmışlar, tam üstüne koymuşlar, pilavın üzerine koymuşlar. Tabak padişahın önüne gelmiş. Horoz ötmeye devam ediyor tabii. Üürü bu ne yüksek tepe. Üürü bu ne yüksek tepe. Padişah horozu hemen kapmış, atmış ağzına, çiğnemeye başlamış. Çiğnerken horoz yine ötüyor. Üürü bu ne keskin değirmen. Üürü bu ne keskin değirmen. Yalnız yutarken biraz zorlanmış horoz. Boğazından geçerken üürü bu ne dar sokak, üürü bu ne dar sokak diye ötmeye devam etmiş. Tabii sonunda horoz mideye inmiş, orası karanlık. Horozun canı sıkılıyor. Feryat ediyor orada, ötüyor yine. Üürü bu ne karanlık oda. Üürü bu ne karanlık oda. Masal bu ya, horoz oraya mideye yerleşmiş, orada yaşıyor.
Padişah toplantıya gidiyor, aniden ötmeye başlıyor. Padişah geri çıkmak zorunda kalıyor. Padişah uyuyor, basıyor feryadı, ötüyor. Padişah uyanıyor, rahatsız oluyor. En sonunda padişah buna dayanamıyor. Padişah yine gece uyurken horoz yine başlıyor ötmeye. Üürü ü, bu ne karanlık oda. Üürü ü, bu ne karanlık oda. Padişah hemen apar topar kalkıyor, saraydaki doktoruna koşuyor. Doktor bey diyor, sen bilirsin diyor, ne yapacaksan yap diyor, beni bu horozdan kurtar ya diyor. Midemi mi koparacaksın, karnımı mı keseceksin, ne yapacaksın yap diyor. Apar topar padişah ameliyata alıyor doktor. Karnına bıçağı vurur vurmaz bizim horoz tüyleri falan oluşmuş, tamamen eski haline dönmüş. Pır diye uçup çıkıyor padişahın karnından. Koşuyor dışarıya, en yüksek tepeye çıkıyor. Ürü, padişahın diyor karnı yırtıldı, benim canım kurtuldu. Ürü, padişahın karnı yırtıldı, benim canım kurtuldu. Adamlar diyor ya padişahım ne söylüyor bu, duyuyor musunuz? Aman diyor sakın duymayın. Sakın duymayın diyor, getirmeyin onu bir daha buralara. Ve o günden sonra o altına düşkün olan padişah hiç kimsenin altını almıyor. Eski huyundan da vazgeçiyor. Bizim horoz da altını cebine koyuyor, kümesine dönüyor. Tavuklardan tabii çok özlemişler adil bir horoz olduğu için. Hayatlarının sonuna kadar kümesinde çok mutlu yaşıyor tavuklarla beraber. O padişah da huyunu değiştiriyor, ülkesine daha yararlı bir adam oluyor. Bir daha da yapmıyor yaptıklarını.